Mardin Artuklu Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Ayşe Çekiç Hanımefendi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Esselamu Aleyküm kıymetli Hazirun. Değerli ASSAM Başkanı, Başkan Yardımcısı ve ASSAM bünyesinde çalışan, kongreyi organize eden herkese teşekkürlerimi arz ederim. Dünden beri dinlediğimiz konuşmaların üzerine söyleyecek çok bir sözüm yok. Uzun yıllardır çalıştığım konular ekseninde sizlere belli başlı kavramlar üzerinden bir hususu vurgulamak istiyorum bugün. Kimlik ve çatışma kavramını az önce Ziya Hoca'nın bahsettiği husus, yani Müslümanların süreç içerisinde kendilerini revize etme meselesi e, Batılılar tarafından da başka şekilde derinleştirilmiş. E, İslam dünyası Osmanlı ile birlikte bir geri çekiliş yaşarken özellikle e, Osmanlı'nın e, duraklama ve çözülüş dönemi, o layihaların yazılması, devletin kendisini revize etmesi mevzusu sadece içeriden e, bir e, revizyon olarak okunmamalı. Uzun e, yüzyıllardır Batı'nın İslam dünyası üzerindeki başka emellerinin olduğu vurgusunu da vurgulayarak okursak çok daha anlamlı bir sonuca varabiliriz. Buradan e, yirminci yüzyılın e, Belçikalı tarihçisi Henri Pirenne'nin bir teorisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Henri Pirenne der ki, Hazreti Muhammed olmasaydı der, tabii o Hazreti demez, e, Şarlman olmazdı der. Pirenne'nin oradaki vurgusu oldukça önemlidir. Hazreti Peygamber'in yedinci yüzyıldan itibaren İslam misyonunu, İslam dinini dünyaya egemen kılmak için e, muharrik kıldığı fetih faaliyetleri kısa sürede Akdeniz'i çevreleyerek bir e, dünya dini, dünya imparatorluğu olma yolunda ilerlediğinde Akdeniz bir İslam hakimiyetine girdi. Ve Pirenne buradan hareketle Batı'nın e, çağ taksimatını da düşünerek şöyle der. İslam'ın bu yayılışı kıta Avrupa'sına Orta Çağ'a bahşetti. Orta Çağ mecbur etti deyim yerindeyse. İslam bu kadar hızlı yayılmasaydı, Batılılar Akdeniz'den uzaklaşmasaydı Orta Çağ gibi karanlık bir zaman yaşamazlardı ve bu karanlık zamanın üzerine Şarlman gibi bir figür çıkarak onları bir arada toparlayıcı, bir güç temerküzü oluşturucu hem siyasal imparatorluk bağlamında hem dini misyon bağlamında, Hristiyanlığı bir arada tutma bağlamında bir argümanla ortaya çıkmayacaktı. Pirenne'nin yirminci yüzyılda söylemiş olduğu bu çok e, Derinlikli iddianın altına baktığımızda e, katmanlı bir yapı bulunmakta. Ancak burada şunu vurgulamak isterim. Pirenne e, bu iddiasını, bu savını ortaya atarken e, kabul edenler oldu, etmeyenler oldu, uzun yıllar tartışıldı ve bugün aslında geçerliliğini de yitirmiş bir teori. Şunu vurgulamak istiyorum. yirminci yüzyılda tarih ilminin geldiği noktada Pirenne'nin e, öne attığı bu, bu husus aslında Avrupa'nın başına gelen şeyin doğrudan İslam'ın yayılmasıyla ilintili olduğu vurgusudur. Bu çok tehlikeli bir şey. Bu e, oldukça derinlikli işlenmiş, Batı medeniyetine baktığımız zaman derinlikli işlenmiş bir kurgu ve yirminci yüzyılda Pirenne'nin dilinden, Pirenne'nin zihninden bizi karşılıyor. Peki bu e, sadece Pirenne'ye ait bir e, düşünce mi? Kesinlikle hayır. Biz Batı aklına baktığımız zaman uzun yıllardır Haçlı Seferleri çalışıyorum, Haçlı düşünce tarihi çalışıyorum. Geriye doğru gittiğimizde İslam'ın e, ilk karşılaştığı dünyanın süper güçleri Bizans ve Sasanilerdi. Kısa sürede özellikle bugün Orta Doğu tabir edilen coğrafyada, Mısır'da, Anadolu'nun güneydoğusunda İslam hakimiyetini pekiştirdi ve o günün e, süper gücü kabiliğinden Sasanileri yıktı ve Bizans'ı da dize getirdi deyim yerindeyse. İslam'a karşı o devirlerden itibaren fikirsel bir karşı duruş başladı. Bu karşı duruşu fiili olarak harekete geçirecek süreç aslında o uzayan yüzyıllar içerisinde Haçlı Seferlerine tekabül ediyor. Bu ilerleyen süreç Haçlı Seferlerini ortaya çıkardığında Haçlı Seferler sadece fiili seferler olarak başlamadı. Düşünsel, yeni bir nesil ortaya çıkarmak amacını taşıyan seferler olarak ortaya çıkarıldı. Bunu nereden anlıyoruz? Ee, Haçlıların bizzat kendilerinden. Haçlı Seferleri nedir dersek? bin doksan beş ve bin iki yüz doksan bir yılları arasında yaklaşık iki yüz yıl boyunca e, Katolik Batılıların, e, Hristiyanların Doğu İslam dünyasına düzenledikleri müstemleke, kolonyal mantıkla e, dizayn ettikleri seferler serisi. Ve bunu yaparken de temel argümanları şu: bu işi yapmamızı Tanrı istiyor. Bu işi yapmamızda İsa bize mihmandar olacak, Hazreti İsa. O bizim lordumuz. Avrupa'daki e, temel e, e, alt sebepleri saymıyorum. Ekonomik sıkıntılar, siyasi krizler vesaire vesaire. Burada vurgulamak istediğim şey şu. Biz bugün sadece Yahudileri konuşuyoruz. Yahudilerin vaat edilmiş topraklar mevzusunu. Ancak Yahudilere bu aklı veren kanaatimce Hristiyanlar ve bunu sistemli bir hale getiren de Hristiyanlar. Çünkü Hazreti İsa'yı da Tanrı'yı da e, mecbur bir kıvama getiriyorlar. Tanrı böyle demiyor. Haçlılar bunu arzuladıkları için Tanrı'nın ağzından konuşuyorlar ve insanları çok rahat kanalize ediyorlar. Bir yerde ekonomik kriz, kriz varsa, sıkıntılar had safhadaysa, sosyal sorunlar baş göstermişse o insanlar günaha ve kötülüğe saplanır. Onlar için maddi bir çıkış kapısı yoksa manevi bir çıkış kapısı bile E, kurtuluştur. Haçlı seferleri Avrupa insanını bu anlamda büyük oranda cezbetti. Ve kısa sürede bin doksan beşte Clermont'ta verilen vaazın akabinde pek çok Haçlı, e, Haçlı bayrağının o düsturun altında toplandı. Ve yine Hazreti İsa'yı kendilerine mihmandar tayin eden Haçlı aklıdır. Çok anakronik bir durum. Hazreti İsa hayatı boyunca bir insan sana tokat attığında öbür yüzünde çevir demiş bir insandır. Hazreti İsa ümmetine kalkın gidelim, ülkeler fethedelim dememiştir. Ülkeler zapt edelim dememiştir. Ve buradan hareketle aslında Haçlı aklının emperyal e, fikriyatını din ile mücehhez kıldığını görebiliyoruz. Ve bu mücehhez kılma girişimi bugün Yahudilere gerçekten çok büyük arka plan, background sunuyor. Bunu gözden kaçırmamamız gerekli. Peki Haçlı seferlerinde öteki bağlamında Müslümanlar nasıl konumlandırıldı? Ee, doğrudan Haçlı kroniklerinden aktarmak istiyorum. Benim e, sözlerim değil bunlar. Surlu William bir Haçlı tarihçisi. Aynı zamanda kendisini Haçlı ruhuna adamış bir papaz. O şöyle der. E, Doğuda Muhammed adında birisi doğdu. Şeytanın ilk çocuğudur. Ee, İslam isimli sapkın bir din icat etti. Bütün Arabistan ona tabi oldu. Ee, ve Doğu dünyasında e, felaketler, sıkıntılar baş gösterdi. Çıkış noktası olarak İslam'ın sapkın bir din olduğu vurgusuyla başlatıyor. Oysa ki Haçlı seferleriyle İslam'ın, Hazreti Peygamber'in doğmasının ilintisini kurması sıradan bir şey değil. Doğrudan Haçlıların Fransa'dan, İngiltere'den yola çıktığını da anlatabilirdi. Burada William'ın yaptığı şey ki William çok akıllı bir adamdır. Haçlıların karşısına konumlandırma girişimi ki kimi? Müslümanları. Bu vesileyle ötekini icat ediyor. Uzun vadede düşmanını icat ediyor ve bu icat etme girişimi üzerinden kendi kimliğini pekiştiriyor. Bu çok önemli bir şey. Biz Doğulular bunu bilmeyiz. Başkasını kötüleyerek, başkasını küçülterek kendimizi tahkim etmeyi bilmeyiz ama Batılılar için bu çok kullanılan bir yöntem. Ve Haçlı Seferleri boyunca özellikle birinci Haç Seferi'nde Müslümanlara yapılan muameleye baktığımızda bunun ne demek olduğunu daha net görüyoruz. Urfa'da, Antakya'da, e, Kudüs'te, Mağaratun Numan'da Müslümanlara o kadar ciddi oranda katliamlar yapılıyor ki bir noktada artık Müslümanlardan ganimet elde edemediklerini düşünüyorlar ve onların zihniyetine göre Müslümanlar haris insanlar ve pis insanlar. Biz gelmeden önce muhtemelen diyorlar evlerindeki zinetleri yutmuştur bu adamlar. Öldürülen cesetleri yakalım, küllerinden altın arayalım. Bu bundan bir yıl, bin yıl önce e, Haçlıların mantığı. Bugün Gazze'deki Müslümanlara yapılanlardan hiçbir farkı yok. Düşmanı icat etme mevzusu ve bu düşman icat etme üzerinden, öteki üzerinden kendi kimliğini inşa etme durumu.
Birinci Haç Seferi'nden sonraki Haçlı Seferlerinde de aynı durum işleniyor. on üçüncü yüzyılın e, Haçlı tarihçisi Matthew Paris'in e, e, eserinden birkaç görsel anlatarak bu konuyu bağlamak istiyorum. Matthew Paris e, anlatıya ilave olarak görsel de çizer. E, William'ın e, Hazreti Peygamberle ilgili işte sapkın, e, insanları kötülüğe sevk eden şeytanın oğlu yakıştırmasını e, Matthew Paris e, görsellerle canlandırır. Bir e, tarafı e, insan, bir tarafı yılan şeklinde bir tasvir çizer. Hazreti Muhammed der. Muhammed der o. Muhammed der. Bugün İslam'a yönelik yapılan karikatürlerin ortaçağ versiyonudur. Yine İslam'ın batıl olduğunu vurgulayan e, başka görseller de çizer. İslam'ın kutsalı e, ve e, İslam'ın yasakladığı şeyler vardır. Mesela domuz bunlardan biridir. Yenmesi yasaktır Müslümanlar için. Matthew o kadar kurnaz bir adam ki Hazreti Peygamber'i resmederken bir domuzun üzerine resmeder ve Hazreti Peygamber'in iki eliyle açtığı parşömenlerin üzerinde İslam'ın e, cinsellik, sapkınlık, kadın düşkünlüğü dini olduğunu vurgular. Bu çok pragmatist, faydacı ve e, karşındaki e, insanları, e, karşındaki e, zümreyi ötekileştirici, uzun vadede düşmanlaştırıcı bir şey. Peki bu Hristiyanlara nereden geliyor dersek Roma'dan geliyor. Roma'da kendisinden olmayanlara pagan yakıştırması yapmıştı. O yüzden Haçlı aklını Büyük Roma aklından da ayrı düşünmemek gerekli. Peki Haçlı seferleri bitti mi? Bitmedi. Osmanlı'da da bunun yansımalarını biz gördük. Özellikle Osmanlı e, yıkılış evresine geçtiğinde e, artık Müslümanları kötülemenin e, ötesinde Ziya Hoca'nın da bahsettiği gibi eziklik psikolojisi. Müslümanların işe yaramaz adamlar, İslam'ın ilerlemeye aykırı bir din olduğu vurgusu öne çıktı. Ernest Renan'ın Avrupa'nın çeşitli üniversitelerinde gezerek vermiş olduğu konferanslar, İslam terakkiye mani midir suali insanların zihninde büyük yankı uyandırdı. Namık Kemal'in buna ilişkin bir müdafaanamesi de var, reddiyesi de var. Şimdi şöyle düşünmek gerekli. Namık Kemal neden bunu yapmış? Gerek var mıydı? Biz bugün baktığımızda böyle düşünüyoruz ama Namık Kemal'in içinde bulunduğu durum demek ki onu durduramamış. Tutamamış kendini. Ve bugün geldiğimiz noktada özellikle Osmanlı'nın dağılmasından sonra ümmet fikri ortadan kalkınca ulus devlet mantığıyla Müslümanlar sapkın, batıl, kötü insanlar olmaktan çıkar, çıkıp terörist insanlar olmaya evrilmiş. Ulus devletleri tehdit eden teröristler olmaya evrilmiş. Ve bunun e, en güzel örneklerinden iki örnek vererek bağlamak istiyorum sözlerimi uzatmadan. on bir Eylül saldırılarından sonra Bush'un çıkışı bu noktada bizim için çok önemli bir argüman ve Yanılmıyorsam iki bin on yedide Yeni Zelanda'da olan bir e, cami baskınında yaklaşık elli bir e, Müslümanın e, şehit edildiği ve bunun üzerine bunu yapan şahsın yirmi sekiz yaşlarında e, bir insan müsveddesi. Herhangi bir insana, herhangi bir dine karşı saygısızlık yapan herkes bir insan müsveddesidir. Buradan da altını çizmek istiyorum. Herkesin inancı kendine kutsaldır ve o adamın içinde bulunduğu durum bir Haçlı aklı. Yeni Zelanda neresi? Yeni Zelanda'dan insanlar Haçlı olmak için yola çıkmış mı gerçekten? Hayır, çıkmamış. Haçlılar geldiklerinde Doğu dünyasına gelmişler. Buradan şöyle bir şey de bizi karşılıyor. Batılıların ulaştıkları, Hristiyanlaştırdıkları, sömürgeleştirdikleri toprakları aslında kendi mantalitesini de verdikleri. O ötekileştirme, düşmanlaştırma aparatlarını da verdikleri çıkıyor. Ee, sözlerimi İbn Haldun'un yaklaşımıyla bağlamak istiyorum. Bir tarihçiyim, İbn Haldun'dan iktibas etmezsem kemikleri sızlayacak. Geçmiş, hal ve gelecek suyun suya benzediği kadar benzer. Buradan ibretler almaz isek, bu ister tarihsel anlamda olsun, ister sosyolojik, siyasi, politik anlamda olsun, fark etmez. İbretler almaz isek aynı senaryoyla her daim karşılaşabiliriz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.